Dilerdim kendinin olmasını. Yani gelmesini isterdim. Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Nasıl, hayalindeki gibi mi?
Hayalimde canlandırdığım bambaşkaydı. Ben kendimi resme yani aynaya baktığım zaman kendime benzetmeye çalışıyordum. Kaşımı, gözümü.
Sana benzemiyor.
Yok, ben ondan açık duruyorum herhalde. Ben babaanneme çekmişim. Annem öyle der.
Öyle mi?
Babaannem çok sarışınmış, beyazmış. Bunlar Karadenizli.
Sen de sarışın beyaz değilsin be.
Yok, babaannem sarışın beyaz, Kastamonulu. O yönden. Ama yine de olsun.
Bu adam da beyaz canım. Bu da esmer değil yani şimdi. Hadi fotoğrafını ekranda. Merak ediyorsunuz değil mi şimdi meraklılar? <laughs>
Allah razı olsun. Yine de bir resmini lütfedip verdikleri için.
Çok iyi bir aile.
Tanımıyorum, haklarına yorum yapamam. Hiç bilmiyorum. Dilerdim ki içlerinde olmak, yaşamak isterdim. Hani babamın yanında yetişmek isterdim. O da nasip olmadı. Resmi yeter sonuçta.
Ha şöyle söyleyeyim yani onlar... Ya bu mikrofon niye böyle yan dönüyor? Bende de böyle bir simetri problemi var ya.
Ben zaten fazla bir şey istememiştim Müge Hanım.
Gördük. Herkesin derdi ayrı diyeceksiniz de şimdi yani gözüme takılıyor. Onlar seni istemiyor değiller, bak yanlış anlama. Sadece şimdi düşünebiliyor musun? Hani yıllardır evlilik yaptığın birisi var.
Evet.
Ve bir kız çıkıyor diyor ki hani ekrandan ben babamı arıyorum. Eşin vefat etmiş, kadın televizyonda diyor ki nasıl yani, bilmiyor ki kadın kocasının çocuğu olduğunu yani hiç beyefendi bahsetmemiş ki hanımına benim bir çocuğum var diye.
Evet.
Şimdi onlar da şoke olmuş durumdalar ama
Dün telefona bağlanan hanımefendi de bayağı şok oldu.
Müge Hanım,
evet yani bize hiç diyor, hiç bahsetmedi diyor.
İlk defa duyduğum bir olay dedi yani.
Belki de hani baban bunu
Daha önce evlilik yaptığını dahi eşi bilmiyormuş.
değil zaten evlilik değil, beraberlik
Yani hani beraberlik yaşadığını da dahi bilmiyormuş. Çünkü öyle bir söz ifade etti.
bilmiyor. Evet. Hiç ona bahsetmemişler bunu.
annem babamı bulduğunda 13 yaşındaydı.
Evet, işte annenizle birlikte olduğunu da
Evet. İyiymiş. Annemin evli olduğunu annem söylememiş. Dönmüş demiş Ayten dön. Yani kızımızı da al Tarsus'tan. Çekek bir ev tutak oturak demiş. Ama annem geriye dönüş yapamamış. Çünkü annem
Baban da içkici adamla mı evliymiş o sırada? Yani anneanneni öldüren.
evet
Yaralamış mıydı, öldürmüş müydü? Neydi? Karışık biraz.
işte yani diyememiş ben evlendim, başkasıyla hayatımı paylaşıyorum.
Onu bırakmamış.
Yani gitmiş, babamın bir arkadaşı varmış. Bir evi varmış, orada görüşmüş. Annem oradan bulmuş babamı.
Peki söylemiş mi kızımız var diye?
Söylemiş. Yani babam da dönmüş demiş ki bak ben buraya geldim demiş. Kızını da al gel demiş. Beraber bir hayat kurak yaşayak demiş. Annem o anda diyememiş ben evliyim. Çekmiş gitmiş geriye. Tarsus'a.
Keşke deseymiş <laughs> evet dedi.
Babaannem gelmiş.
Kısmet işte.
Bu evlatlık verildiğim insanlara kaç kere demiş benim bir tane torunum var demiş, başka yok. Onu verin demiş, 7 kat evim sizin olsun. Bir dairesinde de siz oturun demiş.
Ama bak şimdi karşı tarafta diyor ki bak çok enteresan.
Bunlar vermemiş.
Şimdi Elvan Hanım babası senin baban futbol falan oynamış.
Evet, lakabı futbolcu Ali derlermiş tarla başına.
Tamam futbol oynamış.
Evet.
Çok da varlıklı bir aileden bahsediyor.
Evet.
Yani o dönem çok da varlıklı bir aile, böyle gece kulübü falan işletiyorlarmış.
Evet.
Sonra bunlar iflas etmişler.
Evet.
Hastalanmış baban, kanser olunca yurt dışına tedavi görmüş. Şimdi eşi de rahatsız, Allah inşallah şifasını versin. Yani hem iflas etmişler hem paralarını ona harcamışlar falan. Hani o mal varlığı da bitmiş. Ama diyor, onlar da diyor ki peki bu kadar zaman niye hiç, yani kime gitseler babasının adını söylese tarla başında onu tanımayan olmaz. Yani bu zamana kadar nasıl durdular? Şimdi yani aileyi de şüpheye düşüren bu. Ben de hak veriyorum çünkü hani maddi anlamda da sıkıntılar yaşıyor hem annen hem sen vesaire.
Evet.
Bu kadar da varlıklı bir aile var. Niye yani al bu senin kızın demiyor. Sen de orada yetişiyorsun burada yetişiyorsun falan. Hani alın bunu okutun niye demiyor diye düşünüyorlar tabii ister istemez.
Şu an Müge Hanım, rahmetli dedem benim varlığımda haberi vardı. Amcam da biliyordu. Benim Sebahattin amcam ismimi kattı. Ben dünyaya geldiğimde annemin yaşı küçükken benim amcam isterse telefona bağlansın konuşurum. Adımı kendi kattı, Elvan olsun dedi. Benim babaannem de biliyordu benim yaşadığımı. Ama kendilerinin sakladığını neden derece sakladıklarını bilmiyorum. Yani aile biliyordu.
Eşine söylememiş işte. Aslında saklamamak lazım böyle şeyleri.
Bir de benim buraya yani babamı aramayışımın,
Çünkü bir yerden bir yerden çıkacak. Şeyi alalım.
Müge Hanım, babamı aramayışımın nedeni yoksuldum. Varlığım yoktu. Artı o zaman bundan çok eskisine Tarlabaşı öyle kolay bir genç kızın gireceği yerler değildi. Her yer gazino kulüptü. Öyle bir yerdi. Kolay kolay giremezsin. Ve benim bir kardeşim bile yoktu. Düşük yaptı. Ben nasıl geleyim kız başıma buralara, nasıl arayayım? Annem de babalığımı bırakıp gelemiyordu. Sürekli tehdit altında olan bir kadın nasıl beni buralara getirdi? Nasıl adam içeri düşünce o zaman bana yardımcı oldu. Buraya aramaya geldi. O yüzden ben bu şartlar altında çok rezillik çektiğim için babamı aramaya hiç fırsatım olmadı.
Serpil Hanım. Serpil Hanım günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Hediyeniz için de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Aslında benim hediyem değil, sizin hediyeniz.
Rica ederim. Rica ederim. Biraz katkım olabildi. Tabii bunlar çok telafi edecek şeyler değil onun yaşadıklarını. En azından hiç olmazsa babasının kim olduğunu resmine bakarak biraz olsun belki hasretini gidermeye çalışır. Çok kolay şeyler değil bunlar Müge Hanım.
Doğru doğru. Yani hep siz de şoke oldunuz fark.
Çok zor şeyler.
Peki bu amca dediği Elvan'ın amcası yaşıyor mu, hayatta mı?
Şimdi yaşıyor. Ben dün kendi görüştüm ama böyle bir şeyin benden neden saklandığını, neden hani böyle bir şey var mı? Kesinlikle ve kesinlikle asla böyle bir şey olmadı. Yani ama da tabii ne kadar doğru, ne kadar dürüst de onu da bilemem, tartışılır. Şimdi 34 sene geçen bir olayın üstünden hiçbir şey söylemedikleri için 2 günlük ilişki olabilir diyorlar, 5 günlük ilişki.
Konuşabilir miyim?
Yani anlatılan çok farklı şeyler bana. Ben istemiyorum. Burada yayında bunları anlatmak istemiyorum. Asla onun onurunu zedeleyecek hiçbir şey yapmayacağımdan emin olabilirsiniz. Bir ilişki yaşanmış olabilir. Ben şimdi tabii bu 37-38 sene evvel olan olayları hiç bilemem.
Hı hı.
Şimdi ne diyeceğimi bilemiyorum. Karşımda bir kız çocuğu var.
Doğru.
Çok acılar çekmiş. Fakat üzüldüğüm tek şu. Neden büyükler bu hataları kendileri yapıyorlar, bu çocuklara yaşatıyorlar? Asla kabul edemiyorum ve içim acıyor.
Çok haklısınız.
İnanın içim acıyor. Karşımda bir 34 yaşında genç bir bayan, evlat sahibi de olmuş. Yani bir anne evladına nasıl böyle bir zarar verir? Hadi baba gitti, başka bir hayat kurdu. Onu da çok şey yapamıyorum, suçlayamıyorum, öldü gitti ama tabii ki tek taraflı bir suç değil eğer bir şey yapıldıysa. Eşimde de ben eğer böyle bir şeyi bilerek bunları onlara yaptı, yaşattıysa onun hesabını artık bilemiyorum. Ne diyeyim ölünün arkasından onlar verecekler. Hayatta olan yaşadıkları zaman bunları bilenler hayatta değil, sorabileceğim kimse yok.
Evet.
Sorgulayacağım hiç kimse yok. Suçlayacağım hiç kimse yok. Benim sadece suçladığım Elvan'ın annesi. Çünkü bir İstanbul'da yaşanmışlık var. Cahil bir kadın değil yani, kırsal kesimden gelmiş olabilir. Fakat bu İstanbul'da bir hayat yaşamış. 2,5 sene diyorlar, 3 sene diyorlar. Bunları bu kadar çok cahil olamaz.
Yani daha sonra kızını kabul ettirebilirdi. Mahkeme açabilirdi. Babalık soyadını alabilirdi. Neden bunları bu çocuğa yaşattı? Benim içim acıyor yani. Çok üzülüyorum.
Doğru söylüyorsunuz yani.
İnanın eşim
Ama işte annenin de yaşı o zaman çok küçük yani bahsettiğine göre.
Müge Hanım bir şey konuşabilir miyim?
Buyurun.
yani şimdi benim sadece söylemek istediğim
Bir de teşekkür et o fotoğraf için.
Efendim?
şu.
Fotoğraf gönderdi diye teşekkür et hanımefendi.
Buyurun.
Müge Hanım.
Yani evet bir kız kardeşi var. Tabii ki görüşmek ister. Ben de isterim.
Hı hı.
Çünkü biz şimdi iki kişilik bir aileyiz. Kızım ve ben.
Hı hı.
18 yaşında bir çocuk.
Allah bağışlasın.
Üniversiteye hazırlanıyor sağ olun. Ve çok acılar yaşadık biz. Eşimin hastalığından kaynaklanan çok zorluklar yaşadık. Çok tepelerden, çok şükür kimseye muhtaç olmadan yaşıyoruz. Allah'a şükür. Bugünlerimize hep şükrediyorum. Keşke ben ona diyebilseydim ki çok isterdim. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Bütün kalbimle söylüyorum. Emin olabilirsiniz. Asla bu bir duygu sömürüsü olarak asla düşünmeyin. Demek isterdim ki Elvancığım, yaşanan ne olursa olsun. Geçmişte yapılan hatalar ne ise orada kaldı. Sen şimdi genç bir annesin. Ben senin çocuklarına ve sana sahip çıkmak istiyorum. Sana bir nebze bir şeyler yapabilmek isterim diyebilmek isterdim. O imkanım olsaydı. Çok isterdim. Çocuklarını okutmak isterdim. Ona yapılmayanları benim kendim, kendi adıma yapmak isterdim. Keşke yapabilseydim bunları. Çok isterdim. Şimdi ancak birazcık zaman telefonunu almak istiyorum. Onu ağırlamak isterim evimde. Onu kardeşiyle beraber bir araya getirmek isterim.
İster misin?
Buna emin olabilirsiniz.
Hı?
Yapabileceğim şeyleri yapmak isterim.
Bravo size gerçekten.
Onlar çok bir şeyler olduğunu düşünüyorum. Onlar aile kabul etsin etmesin, oldu desinler, vardı desinler, demesinler. Ama bir çocuğa anlatılan, yaşatılan bir şeyler var. Ve bu çocuk anne, baba diye insandı. Görüşebilirdi. Ve baba inanın çok vicdanlıydı. Asla ve asla onu red etmezdi. Ne olursa olsun bir sene
Biriyle beraber olma. Yani biraz da insanların, şimdi bunu neden söylediğimi de biliyorsun yani. Biraz da insanların artık hayatta yaşadıklarından ders çıkarmaları lazım be çocuğum. Yani sen de artık yani kocaman bir insansın yani.
Doğru söylüyorsunuz.
Hani değilsin ki şimdi 15-16 yaşında.
Artık şimdi bir yaptın hata, iki yaptın hata, üç yaptın ama artık dördüncüsünü ben hata olarak kabul etmem yani.
Ya hayat öyle bir şey ki sürüklüyor.
Ay hayır, sürüklemiyor.
Bilemezsin ne olduğunu.
Hayır. Biraz da olur mu canım?
Kimsenin insan başına ne geliyorsa kimsesizlikten gelir.
Hayır.
Kimseye sahip çıkmazsa
Hayır öyle de ama ilk gördüğüne de dalmayacaksın. Biraz da bir önünü arkasını araştıracaksın yani.
bu saatten sonra öyle yapacağım Müge Hanım.
Vallahi bilmiyorum. Dur bakalım yani.
Evet.
Bekleyeceğim, göreceğim de.
Serpil Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Bu resmi bana lütfedip verdiği için. Artık kardeşimle de görüşmek isterim. Yani diyaloğumu kesmem. Çünkü var yok iki kişi kaldık bir babadan. Bir kız kardeşim kaldı, bir ben. Başka da soyu kalmamış zaten. Görüşmek de isterim. Kendilerine çok çok teşekkür ederim.
Sağ ol Elvan'cığım.
Tabii.
Yani Elvan da çok çok tatlı yani.
Size de çok teşekkür ediyorum.
Canım benim, rica ederim. Benim işim ben.
Bu resmi benim elime verdiğin için ben bugüne kadar hiç ulaşamadım. Senin sayende ulaştım. Programında uzun ömürler diliyorum.
Canım benim sağ ol. Ben de sana mutlu mutlu artık bir hayat diliyorum.
Size de uzun ömürler diliyorum.
Lütfen sen de mutluluğunun peşine düş.
Sağ olun.
Çok çok güzel. Yani ruhun o kadar güzel ki Elvan, tabii biz burada hani program arkasında falan da şöyle, Elvan'ın çok güzel bir gönlü var. Ama dediğim gibi bir takım önüne karmaşık şeyler çıkmış. Elvan sen de biraz artık hayatını lütfen.
Düzenleyeceğim Müge Hanım.
Söz mü?
En azından çocuklarım için çabalayacağım.
Lütfen.
Peki.
Lütfen yani ben de o çocuklar için elimden ne geliyorsa yapacağım ama sen de gayret göstereceksin, tamam mı?
Mecbur. Sağ olun Müge Hanım. Elinizi uzattığınız için çok teşekkür ederim.
Yani sen de lütfen duygularının değil de biraz aklının da peşine git yavrum.
Evet. Dün anneme bildirdim ben babamın öldüğünü.
Hı. Ne dedi?
Annem çok üzüldü. Yani bu kadar kadersiz
Sene evveline kadar, 2 sene evveline kadar size ulaşmış olabilseydi tabii bir görme şansı olurdu, babaya sarılma şansı olurdu.
Çıksaydı. Evet.
Çok farklı olurdu.
O zaman belki kafanızdaki soru işaretleri de netleşirdi.
Tabii hiç asla kalmazdı. Yine şimdi ben inanın çok fazla soru işareti yine aramıyorum yani. Ne olabilir ama zaman istiyorum, çocuğum açısından zaman istiyorum. Benim için hiçbir şey önemli değil. Ben bir anneyim.
Ama ben görüyorum ki demek ki siz de eşinizi çok seviyormuşsunuz. Yani aslında çok seven bir eşin
Tabii.
Evet.
konuşmaları bunlar.
Evet.
Ben sizi çok sevdim. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Açıkçası Elvan'ı da çok sevdim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Çünkü Elvan da çok acı çekmiş. Bazen hani hayat şans faktörü de önemli. Tabii ki insanların tercihleri de önemli. Hani hepsi bir arada. Ama bazen ne bileyim ipin ucu kaçtı mı bir daha toparlanmıyor. Biraz Elvan da öyle olmuş. Elvan da biraz doğduğundan beri ipin ucu kaçmış. Elvan da toparlayamamış onu.
toparlatamadım.
Yeniden toparlama mücadelesi veriyor. Ama bak Elvan mesela bak yine
Özellikle